Balıkesir Belediyesi'ne kırgınım. Bence ilgilenmek istemiyor. Her yere milyarlar dağıtıyor. Belediye başkanı vermek istemiyor. İstese bir dakikada öder. Bir daha oy bir kere alamaz yani. Biraz toy geliyor yani, acımı geliyor diyeyim.
Abi yok böyle bir Türkiye ya. Bu Türkiye bambaşka bir Türkiye. Avrupa bize kıskanıyor yani.
Çok ayıp bir şey.
Hükümetin çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz. Gayet memnunuz.
Biz de memnunuz da yalnız bizim bir şikayetimiz var. Mesela Balıkesir Belediye Başkanı'ndan şikayetçiyim ben.
Büyükşehir.
Büyükşehir. Nedenini de sorarsan Balıkesir'in markası bir Balıkesir Spor'un çıtasını kaldıramadı. Her yere milyarlar dağıtıyor. Balıkesir Spor'a elli milyar veremedi. Yani ben bir kere şahsım olarak yani Balıkesir Spor için Balıkesir Belediyesi'ne kırgınım. Bunu bizim sesimizi duysun yani. Yazık. Koskoca Balıkesir'in bir buçuk milyon Balıkesir'i temsil eden bir takım. Var mıyız yani biz gibi bir tane? Çok ayıp bir şey. Kurtdere'ye gidiyor bir ağa. Pehlivan için altı yüz milyar ödüyor. Balıkesir Spor'un elli milyar borcunu bir şahıs kalkıp ödemiyor. Ayıp yani. Bence çok ayıp yani. Benim şikayetim bu. Yani bunu Balıkesir Belediyesi bizzat duysun yani.
Mesela Balıkesirli olarak hakikaten Balıkesir'in gidip de İstanbul'un Beşiktaş'ı Galatasaray'ı tutacağımızı biz şehrimizin takımını tutuyoruz. Çok üzülüyoruz yani. Bu.
İşte bu, bak diyorum ya, Kurtdere'ye altı yüz milyar veriyor. Bir iki tane güreş. Bu koskoca Balıkesir'i, Ayvalık'ı, Bandırma'yı, Dursunbey'i, misal Kepsu'du, her tarafı temsil ediyor. Şimdi e, futbolcuların borçları var, al, alacakları var. Yani elli milyara ihtiyacı var. Bunu yani insan teberru yapar, salmasalar, zenginlere gider. Bence ilgilenmek istemiyor. Başkanımız genç, Balıkesir Spor Başkanı. Bence biraz Biraz toy geliyor yani, acımı geliyor diyeyim. Daha yakışır yani. Belediye başkanı vermek istemiyor. İstese bir dakikada öder. Bizim köyümüz üç yüz tane. üç yüz milyar üç yüz bin lira su parası ödedi. Bir tek Saraçköy olarak. Bu Balıkesir'in bütün nüfusu bir buçuk milyar. Herkes yüz bin lira verse yüz elli trilyon para yapar. Bunun elli milyarını Balıkesir Spor'a veremedi. Bunun için kırgınız ama kaybeden o olacak. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kaybedecek yani. Ben bir kere benim, benim gibi bin tane vatandaş düşünüyor bunu. Vermem oyumu artık diyor ya. Ya bir haneye bir milyar su parası gelir mi ya? Ayıp bu ya. Ayıp. Çok ayıp yani.
Hakikaten üyesiyim ama yani belediye başkanına kırgınım ya.
Yani vermeyiz yani. Bir daha oy bir kere alamaz yani.
altmış altı.
Evet, evet.
Evet.
Bir de su faturalarından vermeyeceğiz. Yani su faturaları var ya, yüz elli ben vermiyorum.
Demek biraz şey olur da.
Evet, yüz elli milyar bak yüz elli trilyon para topluyor. Bir buçuk milyon kişiden yüz lira verse, yüz lira verse ya elli milyarını Balıkesir Spor'a veremez mi? Bir belediye başkanısın sen ya.
Hükümeti de eleştirmeyelim yani yaptıklarından yapacakları bu teminatıdır. yirmi yıldır gerçekten Türkiye'ye çağ atlattı AK Parti olarak. Her şey yaptı. Daha ne yapsın ki? Avrupa bugün bütün Tayyip kıskanıyor yani bütün devletler. Ellerinden ne gelirse yani onu Tayyip gitsin de Türkiye ne olursa olsun.
Bu anlayış var yani.
Öyle mi düşünüyorlar?
Evet, aynen istiyorlar, aynen. Biz cahil değiliz ki, görüyoruz herhalde. Yaşıyoruz bu memlekette. Bu memleketin hastanesinde biz yaşadık. Sabah ezanında geldik, ilaç alamadık. Efendim Allah'a şükür şimdi bugün ambulans uçağı gelir ya istesek bugün köyümüze olsun, mezramıza olsun. Abi yok böyle bir Türkiye ya. Bu Türkiye bambaşka bir Türkiye. Avrupa'da bize kıskanıyor yani. Bugün Almanya'da biz önceden bir paket attım adam bırak koşuyorduk o sigara yakalım diyordu. Ama öyle bir dünya yok şimdi.
Başka bir hükümet bunu yapamaz mıydı?
Mümkün değil. Mümkün değil.